İsrail diye bağrımıza sokulan hançer.
Bu herhalde değil mi?
Evet.
Buyurun. Buyurun.
Bakın bu şunu söyleyelim yani çok açık ifade ediyorum.
Şunu verebilirim.
Yani burada çok böyle işaretle göstereceğimiz bir şey de yok ama yani nihayetinde şunu söyleyelim. Birinci Dünya Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı sürecine dünya geldi ve Birinci Dünya Savaşı İkinci Dünya Savaşı ile sonuçlandı.
Hı hı.
Nerede? Avrupa'da ve Japonya'da, Uzak Doğu'da. Avrupa'da 50 milyon ölünün üzerinde savaş bitti ve Avrupa Birliği'ni kurdular. Yani Birinci Dünya Savaşı Avrupa'da, İkinci Dünya Savaşı'nda bitti.
Hı hı.
Japonya'da atom bombasıyla bitti. Nerede bitmedi? Sadece bizim Osmanlı medeniyet topraklarındaki bakın cephelerde savaş bitmedi. Balkanlar, Galiçya cephesi bitti mi?
Hala devam ediyor.
Biz şimdi bıraksak Kosova'ya girerler, katliam yaparlar.
Tabii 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 tabii.
Bakın Kafkasya cephesi bitti mi? Daha yeni duruldu bak.
Hı hı.
Ondan sonra. Suriye cephesi bitti mi? Hayır, devam ediyor. Filistin cephesi bitti mi? Hayır, devam ediyor. Irak cephesi bitti mi? Devam ediyor. Yemen bitti mi? Devam ediyor. Kanal bitti mi? Devam ediyor. Trablus bitti mi? Devam ediyor. Peki burada çözüm ve hal tarzı olarak Amerika, ya İngiltere yanında, şimdi artık Amerika 2. Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere ile beraber Fransa ve Almanya.
Hı hı.
Bakın Almanya ile biz 1. Dünya Savaşı'nda müttefiktik ama Bakü'de savaştık değil mi? Petrol için. Ve Kudüs düştüğünde bizim müttefikimiz Almanya, bakın Almanya ve Avusturya'da 15 gün çan çaldılar. Yani aslında buradaki savaş şimdi bize sunulan Yahudi-Müslüman savaşı değil. Haçlı Savaşı devam ediyor. Çok açık söylüyorum, burada bu İsrail ve Yahudiler neye alet olduklarını fark edecekler. Bizim burada yapmamız gereken şeylerden bir tanesi, bakın hep şu hatayı yapıyoruz. Biraz önce ağabeyim onun için kırıldı bana. Burada bakın yaptığımız şey bilmeden, yaptığımız şey şu. Şurada bir avuç İbrani ve Sami soylu var. Siyonist. Aşkenazlar ve Hazarlar Talmud okumaz. Siyonizmin kaynağı olan. Kitabı okumazlar.
Evet.
Tevrat okurlar. Biz şimdi ne yapıyoruz? Adam Hitler'e katliam yaptırdı ve kendileri ifade ettiler. Dediler ki biz İsrail'e gitmeyecek olan Yahudileri oraya getirmek için Hitler'e katliam yaptırdık.
Hı hı.
Amerika'da Yahudi kitap yazmış. Yahudi halkı icat etmek diye. Ya kiminle icat ediyor? Şimdi biz ne yapıyoruz sürekli olarak? Bak şimdi şunu söyleyelim bir defa insanlarımıza. Hep söylüyorum, Yahudi eşittir, Siyonizm eşittir, İsrail eşittir, Musevi değil. Dünyadaki Musevilerin en az %80'i Yahudi, yani İbrani soylu değil, Sami soylu değil. Peki bunları parçalama inisiyatifi en çok kimde var? Türkiye'de var.
Şimdi adam diyor ki Amerika'daki Yahudi, ya diyor bizim diyor soydaşlarımızın devleti Türkiye, dindaşlarımızın devleti İsrail. Şimdi biz bunu büyük bir tehdit olarak görüyoruz, eyvallah. Bir de tersinden bakalım. Biz bunu tersine çevirecek gücümüz var mı? Var. Amerika'da lobicilik. Şimdi 37 katlı biliyorsunuz Türk evi var. Ya Türk evini ne olarak kullanıyoruz biz? Ver bir katını Kazakistan'a, bir katını Özbekistan'a, bir katını Tacikistan'a, bir katını Amerika'nın yerlilerine. Adamlar şu anda Türk olduklarını konuşuyorlar. Ver. Ve orada Türk evinde keşke Kazakistan Cumhurbaşkanı da misafirlerini ağırlasaydı. Çünkü sizin bakın şurada fiziki ondan sonra birliğinizde, hatta burada Osmanlı medeniyet coğrafyasındaki devletlere de ver orada Türk evinde şey. Birer tane ofis ver. İnsanlar girip çıksın, birbirine selamünaleyküm desin. Ne kaybınız var? Ben şimdi soruyorum vicdanlarınıza. Gerçekten Amerika'da Türkiye ve İslam ülkeleri, ama başında herkesin ümidi Türkiye. İletişim Başkanı 2000 tane adam götürmek yerine o parayla Amerika'da Türk lobisini diğer Türklerle, Müslüman gayrimüslim ve burada da şunu söyleyeyim Türkiye'nin gücü anlamında. Türkiye Türk'üm ben diyene dinini sormayacak. Hey Türkiye ben Türk'üm. Dinini sormayacak. Hey Türkiye ben Müslümanım diyene de milliyetini sormayacak. Ya Türkiye'nin bu bir psikolojik harp harekat gücü. Niye biz bunu kullanmıyoruz? Niye bunu harekete geçirmiyoruz? Bugün ben iddia ediyorum İsrail'i parçalayacak potansiyel sadece Türkiye'de var. Ya dünyada birçok